Meskan sevgim vatan, bu hiç acımaz lan. Gücümüzle ezer, bırakmayız can ondaki ustalığa, bu bile inan. Dostluk ortamını burada bulursun, bulaşma kana, yalama olursun. Ona rakip olamaz, yere serilirsin. Sevgim vatanı tanır iyi bilirsin. Wolfteam'de onu durduramazsın, sevgim vatanı susturamazsın. Karşısına çıkarsan yaşamazsın, haykırması bitmez, kaçamazsın. Tek kral sevgim vatan, eller tetikte, her yerde kan. Haykırma kralıdır şanı şan, bulaşmadan ikile yan yan. Dişi diş burada kana kan. Tek kral sevgim vatan, haykırma kralıdır şanı şan. Susturamaz kimse onu lan. Tek kral sevgim vatan, eller tetikte, her yerde kan. Haykırma kralıdır şanı şan, bulaşmadan ikile yan yan. Dişi diş burada kana kan. Tek kral sevgim vatan, haykırma kralıdır şanı şan. Susturamaz kimse onu lan. Acımaz kralına karşı durursun, onda af yoktur ölüm bulursun. Haykırma kralı kim öğrenirsin, sevgim vatanı tanır iyi bilirsin. Kurşunu beynine öyle bir sokar, var XVT geldi mi şov yapar. Tarımalı modda acıtmadan koyar, Nurullah'tan herkes korkar. PK'ları meşhur ustalığı yeter, Can Başkan gelip geçeni yere gömer. Can Başkan rüzgar gibi eser bu meydanları kana bulayıp gezer. Gücüne güveniyorsan çık saraydan, var XVT affetmez can alan. Rakip tanımaz bu adam gibi adam, iki yıldız çarına yok kafa tutan. Dişi diş burada kana kan, tek kral sevgim vatan, haykırma kralıdır şanı şan. Susturamaz kimse onu lan. Dişi diş burada kana kan, tek kral sevgim vatan, haykırma kralıdır şanı şan. Susturamaz kimse onu lan. Terletir seni bu şarkı sıcak, kaçma gel otur senin için bu kucak. Sevgim vatan haykırma kralı, tırıvırı yapma yok ona denk olacak. Oyna adam gibi oyununu harbi, hile diyenlerin hile de kendi. Var mı bu adamın güçlü bir dengi? Sevgim vatan yaşatır size derbi. Dünya feza değil umrumda, sevgim vatan yakar onun uğrunda. Lalamayri ile hayat yolunda, savaşın içinde de omuz omuza. Sevgim vatanın kraliçesi, Lalamayri sevgililer sevgilisi. Merve ablan aşkında ta kendisi, Lalamayri Wolfteam'in prensesi. Tek kral sevgim vatan, eller tetikte her yerde kan. Haykırma kralıdır şanı şan, bulaşmadan ikile yan yan. Dişi diş burada kana kan, tek kral sevgim vatan, haykırma kralıdır şanı şan. Susturamaz kimse onu lan. Tek kral sevgim vatan, eller tetikte her yerde kan. Haykırma.
Kralıdır şanı şan, bulaşmadan ikile yan yan. Dişe diş burada kana kan. Tek kral sevgim vatan, haykırma kralıdır şanı şan. Susturamaz kimse onu lan.
Ben bileyim ve ben sen.